Ben de buraya saplanmış ha.
Hı?
Burada da bazen iyi loot çıkıyor, bazen hiçbir şey çıkmıyor.
Aynen. Ama illaki burada birileri geliyor ya, o güzel oluyor.
Ya senin derdin kendini sikmiyor.
Hı? Bak tepede bir adam var. Gözcü kulesinin orada. Gördün? Ağacın arkasında şu an gidiyor. Güzel. Adam neye uğradığını şaşırdı. Bir sağa gitti, bir sola gitti. <laughs> Poligondaki şey gibi. Şu ördekler falan var ya. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
Aynen. Aynen aynen. Ona ben döndü adam.
Valla kübezeyi sevdim ben ya.
Teknoloji şarjör çıkmadı benden.
Hı? Aha biri geliyor.
Beni şarjör.
Biri geliyor.
Gelsin bakalım.
Aynen. Lan bunlar ne yapıyor böyle? Ne oluyor lan? <laughs> Adamı görüyor musun? Zıplaya zıplaya gidiyor. Sanki zıplayınca kurtulacak manyak. Geri zekalı ya.
Ya işte.
Vallahi billahi.
Ben geride kaldım. Sana yetişemedim.
Ya komedi aldım aldım kar da.
Kar var bunda alırsan.
Ya harbiden salak gibi ya. Yani Orada bir daha vardı ha. Dikkat et de.
Olabilir.
Çünkü o birine ateş ediyordu dikkat ettiysen. Duvarın dibine falan birileri çıkabilir, dikkat et. Hadi şunları halledelim. Gel. Çok ateş ettiler. Başım şişti.
Gördün mü sen?
Ben adamı gördüm de çok uzakta dört x kurtarmıyor.
Ben hallettim.
dört x şey ya, yetmiyor. Oraya kadar gitmişler anladığım kadarıyla. Drop attılar. Bak hemen daha biz varmadan yok artık ya.
Aa, bana acilen bir dürbün lazım ya. Dürbün bulamıyorum ya.
Arkamda mısın?
Evet de sen çok hızlı ilerliyorsun. <clears throat> iki x falan var mı işine yaramayan?
Bir tane dört x var sadece, başka yok.
Tamam. Neyse artık adam vurabilirsek onlardan alacağız.
Yani.
Ben bayağı gitmişim ortak ya.
Sen geç kaldın.
Ya işte orada bir silah değişimi yaptım. Ondan dolayı. Mermi sıkıntım yok da işte tutamaktı. Dürbün de onlar yok. Ha. Aha. Bir tane daha drop geldi oğlum buraya. sekiz kişi kaldı. Drop manyağı oldu buralar. Kim olan nerede sıktı o piç? Aferin lan.
Biri daha var, dikkat et. Nerede o?
Göremedim de beni indirdi.
Gördüm.
Aferin.
Şimdi sakin sakince enerjinin doldu, bu droplarda bir şey var.
Kaldı altı kişi.
Ama drop'un artık bir anlamı kalmadı ha. Yani e çünkü alan daraldı abi.
Niye?
A V M çıksa ne olacak? Ya bu bizi belaya sokacak.
Aha. İyi var sonunda şeyleri aldık. Hızlı çekimler falan filanlar.
Hmm, şimdi hacı alan gördüğüm kadarıyla karşı tarafa gidiyor. Sen saklanıyorsun değil mi?
Ben saklanmıyorum. Ortalıkta geziyorum.
Çok fazla ortalıkta dolaşma. Yeşil bayrak <laughs> gibisin. Yani çok belli oluyorsun.
Vallahi bu yeşilliğin içine yattım bakalım.
Sende keskin nişan susturucusu var mıydı?
Yok bende hiçbir şey yok.
Ya o çok kötü oldu ya. A V M var da susturucusu yok. Şimdi hacı bunlar arkamızdan gelebilir mi? Aşağıda karşıda mılar acaba?
Vallahi.
Acaba neredeler?
Bekleyeceğiz ortak. Bekleme zamanı.
Şimdi ben güzel bir yerde duruyorum ama arkam boş.
Vallahi ben de Paradise'ın evlerinin orada yukarıda bir çim var, oradayım. Aslında birbirimize yaklaşsak iyi olur da.
Bekle ben geleyim senin oraya. Tamam, ateş başladı.
Aha tamam benim buradalar.
Geliyorum, senin yanına geliyorum.
Abi gel. Bu dürbün bokuna öleceğim ya ben. Alan geliyor. İyi gene bize verdi.
Bize verdi de sıkıntı şurada. Bu iki kişi. Bu adamlar nerede? Demek ki çatışanlardı bence. Sence de öyle mi?
Vallahi bilmiyorum da. Birbirimize yakın olsak iyi olur.
Ben üstündeyim zaten senin. Ben sadece onların nerede olduğunu bilemiyorum şu an.
Öyle demeyi değil.
Bunlar çatışmayacak. Yerini de belli etmeyecek. O bize sıkıntı oldu şu an.
Biz de tamam biz de ellemeyeceğiz abi. Biz de bekleyeceğiz.
Aha. Gösteri ateşi yaptı. Yerini belli etti.
Tamam. Etsin bakalım. Ya ben de bir dürbün olsa S K S var güzel olacak da yok işte.
Kulübenin, iç, kulüben, kulübenin içindeler.
Birini bayılttım. Biri indi. Bir kişi kaldı Reşat.
Kulübenin içinde.
Kulübenin içinde. He.
Hiç, hiç seslenmez. <laughs> Tek başına kaldı garibim. Ne yapar şimdi biz onu? Kapısını kırak mı? Dur. Kapısını kırak abi.
Gerek yok.
Bo- bomban yok mu bomban?
Yok.
Ee, tamam. Sıkıntı yok. Ben bir tane attım bomba. Elimde bir tane vardı. Girmedi kapıdan. Yazık oldu lan çocuğa. Bak. Şu an acayip tedirgin bir şekilde biliyor musun?
Aynen. O uzaklaşıyor yalnız. Evin arkasında şu an.
Yo, ben de arkadan bakıyorum abi. Kaçamaz ki.
Aha bana sıktı. Beni bayılttı lan piç. Yanıma gel Reşat.
Neredesin? Dur.
O evin arkasında köşeden bana bakıyor.
Bekle hacı, geliyorum. Kımıldamasın. Sen onu takip et.
Çabuk ol. Tamam şu an açıkta bana bakıyor.
Bekle hacı. Hemen geldim. Ben çünkü aşağıdaydım. Seni görmüyor değil mi? Yani
Şu an olduğum yerde beni görmüyor. Yok yok. Yani sıkıyor da bir şey olmuyor. Soluna geçiyor Reşat. Sola doğru geçiyor. Sana sıkacak.
geç. Sıkıntı yok. Evde değil mi artık?
Değil değil. Solumuzda.
Sabır. Şu an tam olarak nerede bu? Ağaç arkasında mı?
Şu bak. Aynen. Yes.
<laughs> Adam bana nişan aldı bak, enerjime bak. Neredeyse öleceğim. Akıllı seni düşünmedi. Yani senin öldüğünü mü zannetti? Ne yaptı? Bayıldın mı zannetti? <laughs> Güzeldi. Vallahi güzeldi.
Keli de, ba keli de, ba keli de bana yazdı ha.
E zaten sen öldürdün. Ben öldürmedim ki. O bana ateş etti.
He.
Güzeldi.
He.
Hadi bir daha.